Kozan'da iki bin on dört yılı Haziran ayından bu yana kayıp olarak aranan lise son sınıf öğrencisi Hilal'in ağabeyi tarafından öldürüldükten sonra ormana gömüldüğü ortaya çıktı.
dört saate bir mi yükseliyor ateşi, sekiz on saat sürüyor? Mesela ateş düşürücü sekiz on saat hiç ateş olmuyor mu, yoksa dört saate bir ateş düşürücü vermek zorunda kalıyor mu? Ha. Tamam yani.
Kozan'da iki bin on dört yılı Haziran ayında kayıp başvurusu yapılan genç kızın ağabeyi tarafından öldürüldükten sonra eşekle çuval içerisinde ormana götürülüp gömdüğü ortaya çıktı. Kan donduran cinayeti polisin sıkı çalışması çözdü. Edinilen bilgiye göre Ağlıboğaz Mahallesi Karadere Sokak'ta oturan on altı yaşındaki Hilal Özcan'ın ablası Ülkü Özcan yirmi yedi Haziran iki bin on dört tarihinde emniyete kız kardeşi için kayıp başvurusunda bulundu. O günden bu yana haber alınamayan genç kız için Kozan Emniyet Müdürlüğü'nde özel bir ekip kurularak araştırma derinleştirildi. Özel ekip kayıp kız için hiçbir resmi kurum ve hiç kimseyle bağlantı kurulmaması nedeniyle soruşturmayı aile üzerinde yoğunlaştırdı. Soruşturma kapsamında genç kızın ağabeyi Alparslan, babası Ramazan ve annesi Emine Özcan'ın ifadeleri alındı. Polisin çapraz sorgusunda ağabey Alparslan Özcan, kız kardeşini telefonla konuştuğu için babasının öldürdüğünü söyleyip öldürdükten sonra çuvala koyup eşekle evden iki kilometre uzaktaki ormanlık alana götürerek gömdüklerini söyledi. Polis Alparslan Özcan'ın ifadesi doğrultusunda Hilal'in öldürüldükten sonra Çatalkaya mevkiinde gömüldüğü yerde kazı yaparak insan iskeleti buldu. Cumhuriyet Savcısının olay yerinde yaptığı incelemeden sonra Hilal'e ait olduğu düşünülen kemikler torbaya konularak Adana Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Baba Ramazan, anne Emine ve ağabey Alparslan Özcan gözaltına alınırken baba ifadesinde kızını oğlunun öldürdüğünü söyledi. Alparslan Özcan ise kız kardeşini babasının tüfekle öldürdüğünü söyledi. Baba Ramazan Özcan'ın anne Emine Özcan'ı tehdit edip bir şey söylersen seni de öldürürüm dediği ileri sürüldü. Bu arada emniyette sorgulanan Alparslan Özcan kız kardeşini öldürdüğünü itiraf etti. Alparslan Özcan kız kardeşinin Adana'daki erkek arkadaşının yanına gittiği ve orada kaldığı için öldürdüğünü söyledi. Gözaltına alınan Alparslan, Emine ve Ramazan Özcan emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.
Cinayet abi. Sen çek, sen çek, sen çek.